Sen, Anadolu Anası. Yazan Özkan İrman. Kayınvalidemden önce tanıdığım ilk Ege kadınıydın sen, Ayşe teyze. Her kiracının ev sahibine kızdığı kadar kızardım sana. Bir öğrenci için kolay değildi gelen havalenin 2/3'ünü kiraya vermek. 670 metre rakımlı Muğla'nın taş evleri kış soğuğunu olduğu gibi içeri alırdı. Evde kalın perdeler varsa pencerelerden gelen soğuk bir nebze de olsa kırılırdı. Perdeyle pencere arasında kalan soğuk sanırım şimdi buzdolabı soğuğundan daha fazlaydı. O yıllarda ısı cam adıyla bilinen çift cam olmadığı için lastik fitil yerine cam macunu kullanılırdı. Akşamları soba yandı mı odada, soğuk tutulması gereken şeyleri pencereyle perde arasına koyardık. Bursa Hamzabey mahallesindeki baba evinde, pencere önünde akşamdan unutulmuş bakır sürahi içindeki suyun donmasını hiç unutmam. Bunda pencerenin alt camının çatlak olmasının da büyük rolü vardı tabii. Babam o günün akşamı avuç dolusu cam macununu alıp eve getirmiş, çatlağı içten ve dıştan macunla güzelce doldurmuştu. Bursa'da saçaklardan adam boyu buzların sarktığı 70'li yıllardan bahsediyorum. Tekrar Muğla'daki kışlara dönüyorum. Muğla'da sobada talaş yakardık. Kereste ticareti olan bu şehirde bolca talaş bulmak mümkündü. Hızarcılar talaştan para almazlardı. Sobaya kalın talaşı az miktarda alta, ince talaşı çok miktarda üste koyarak iyice sıkıştırıp doldurursun. Alttan yakar, kapağını da az oksijen girsin diye kapatırsın. Biraz sonra tenekeden soba akkora döner. Lambayı kapatsan neredeyse ışığında kitap okursun. O da hızla cehennem gibi ısınır. Ve talaş geçti mi de o hızla soğuyuverir. Ben çabuk geçmesin diye bir yöntem bulmuştum. Tam tutuştuğu anda yukarıdan şişeyle su dökerdim. Süreyi 3 katına çıkarırdı bu yöntem. Hem de o da fazlaca ısınmazdı. Gece olmuşsa, evde talaş da dahil yakacak hiçbir şey yoksa, senin bodrumdan kendi kapının önüne taşıdığın odunlarını çalardık. Anlama diye bulduğum yöntem de istifi bozmadan alttaki odunların aralarını açmaktı. Kendimce istif yüksekliğini koruyup araklandığını belli etmeyecektim. İyi yöntemdi. Baktım ki tuttu, bir daha hiç talaş taşımadık. Sen nasılsa kapıya kadar taşıyordun. Biz de her kış odun yakmaya başladık. Talaştan oduna terfi etmenin ne büyük konfor olduğunu ancak yaşayan bilir.
Yıllar sonra elim ekmek tutup çoluk çocuğa karışınca yolumu Muğla'ya çevirip seni ziyarete geldim. Kestane şekeri, havlu elimizde kapıyı çaldık. Eşim için de, benim için de o mekanın ne büyük bir önemi varmış. Senin kapını çalarken arkamızda kalan o günlerdeki bizim evin kapısına başımızı çevirip bakınca anladık. İkimiz de duygulandık. Orası bizim ilk aşk yuvamızdı. Ondan sonra çok yuvamız oldu. Ama hiçbiri bu kadar kıymetli olmadı. Kapıyı açtın. "Aa, Bursalı gelmiş Omar," dedin. Oturduk lafladık. Kalkmaya yakın, "Ayşe teyze, sana bir şey söyleyeceğim. Kusura bakma ve ne olur helal et. Senin çok odununu çaldım," dedim. Sen, "Biliyordum emme, size pek kızıyordum. İnsan inip Bodrum'dan alma ama canım çıkıyordu onları oraya taşıp dururken," dedin. "Ah be Ayşe teyze, söyleseydin biz taşırdık. Ne demeye bize söylemedin?" diye sana çıkışınca beni can evimden vurdun. Ah be oğlum, birkaç defa söyleyecek oldum emme. Odun çalmaktan vazgeçe, üşüğü de hasta oluversiniz diye korktum. Sen, elin oğlu kira parası kadar odununu yaktığı halde üşürler diye sesini çıkarmayan Anadolu anası. Sen var ya sen, sen var olduğun sürece evladının kabı hep dolu olur anam. Sen var olduğun sürece daha çok kurtuluş savaşı kazanır bu vatan. Bursa, 7 Ekim 2018.